Bugün bu Marvis'i aldım. İnsanlara önerir miyim, önermez miyim? Gruptakilere diyorum ya. Neyse. Açıyorum. Çenemle tutuyorum bu arada bunu şu an. Lan düştü lan. Telefon düştü. Bu ne oğlum? Şu an hiçbir şeye benzetemiyorum. Böyle bir şey içi. Rengi renkli değilse atacağım. Bir saniye. Bu neye benziyor lan? İçi çok iğrenç. Ben renkli sanıyorum. Siyah miyah sanıyorum. Önerir miyim? Şu an nane kokuyor. Öneririm. Dişlerime fırçalayacağım bunu. Fırçalayıp geliyorum. Fırçaladım. Öneririm. Güzel.